Merhabalar tekrar. Ee, burada yukarıdaki program için hangisi doğrudur diye sorulmuş. Ee, ekrana ne yazacağını soruyor. Bakalım. Hmm, i burada başlangıçta sıfır, sonra J bir, K de iki. Bunlar tam sayı e, olarak tanımlanan üç tane değişken. Sonrasında i artı eşittir k diye bir satır var. Bu şu demek, i'ye k'yi ekle. E, açılımı şudur: I eşittir i artı k. Yani burada i'yi iki kere yazmamak için i artı eşittir k diye yazılır. Ee, ama önce buradaki işlem yapılır. Yani i'ye k eklenir ve sonra i'nin yeni değeri bu sonuç olur. Ee, şimdi biz bunu direkt i'ye k'yi ekle diye düşünebiliriz. İ'ye k'yi ekleyelim. İ'nin başlangıçtaki değeri sıfırdı. K'yi eklediğim zaman artık i'nin yeni değeri iki oldu. Sonraki satıra bakıyorum. Aynı mantıkla j eksi eşittir i demek. J'den i'yi çıkar. Yani j'nin yeni değeri e, i kadar azalan hali olsun. E, bu da, bunu da açarak yazalım. J eşittir j eksi i. Yani j'den i'yi çıkar ve bunu j'ye ata. J'den i'yi çıkaralım. İ'nin şu anki değeri iki. bir eksi iki eksi bir. Artık j'nin <clears throat> yeni değeri eksi bir oldu. <coughs> Pardon. Yani j'yi i kadar eksilt de diyebiliriz. Hani burada i'yi k kadar arttır dedik. İ'ye k'yi ekle dedik. Burada da e, j'yi i kadar azalt diye söyleyebiliriz. Peki burada ne oluyor? Burada da k eşittir k bölü j diye bir işlem var. K eşittir k bölü j. Yani k'yi j'ye böl ve sonucu yine k'ye gönder. Bakalım k'yi j'ye bölelim. Yani iki bölü eksi bir.
iki bölü eksi bir. iki bölü eksi bir nedir? Eksi ikidir. Pardon. iki bölü eksi bir, eksi iki. Yani artık k'nin yeni değeri ne oldu? Eksi iki oldu. Ee, peki burada neler oluyor? Buna bakalım. Ee, burada hepsi toplanmış. Yani i artı j artı k. Hepsini toplarsak ne olur? Artı iki ile eksi iki zaten sıfırlandı. Ee, sonuç eksi bir gibi görünüyor. Bir cevaplarına da bakalım. Eksi bir var mı? Ee, evet, B şıkkı eksi bir doğru mu değil mi diye de bakacağım birazdan. Muhtemelen doğrudur. Kapatıyorum.